Tangram oyunu tek kişilik bir oyundur.
Tangram, üçgen, kare ve paralel kenardan oluşur.
Oyunda öncelikle oyuncu parçaları hazırlar.
Oyun kartlarından kolay, orta ya da zor kartlardan bir tanesi seçer. Bu kutu tangram oyunlarında kolay seviyeden başlaması tavsiye edilir.
Bazı oyunlarda kartlar numaralandırılmıştır. Yani bir numaralı karttan başlayabiliriz. Kartta verilen şekli 7 adet tangram parçasıyla yapmaya çalışılır.
Tangram tahtasına yerleştirilen parçalar birbiriyle temas etmelidir. Araları açık bir şekilde yerleştirilemez.
Tangram parçaları düz olarak yerleştirilmelidir.
Tangram parçaları üst üste yerleştirilemez. Üst üste koyulmuş tangram parçaları ile şekilleri oluşturamazsınız.
7 tangram parçanın hepsini kullanmalıyız. Şekli bitirdiğimiz zaman tüm tangram parçalarını kullandığımızdan emin olun.
Şekili oluştururken parçaları çevirip döndürebilirsiniz.
Eğer kutu oyunu olarak oynuyorsanız tüm tangram şekillerini bitirdikten sonra oyunu da bitirebilirsiniz.
Oyunu istediğiniz aşamada bırakabilirsiniz. İstediğiniz zaman tekrar başlatabilirsiniz.
Oyunda bir şekil bitmeden diğerine keçilmez.